Bakın uyarıyorum. Bu meclisteki son fütursuz döneminiz.
Gittiğinizde bugünlerin hesabını vermekten kurtulamayacaksınız. İşte o zaman da bu yasaları çıkardığınız için çok ama çok pişman olacaksınız.
Ben orada şahitlik yapacağım. Yemiş de yemiş, yemiş de yemiş, yemiş de yemiş diyeceğim.
Şimdi terörist dediğiniz şaklabanlarla beraber geçirdiğiniz o anayasa referandumu var ya, o zaman da hukuk sistemini böyle düzeltiyordunuz.
İçinizde el kaldırırken eli Fethullah'ın eline değmeyenler, Fethullah'tan el kaldırmayanlar sadece el kaldırsın, her şeyi kabul ediyorum. Gecenin saat 2.15'indeyiz. Meclisin etrafı polis tarafından kuşatılmış, her yere bariyerler örülmüş, meclis televizyonu bile çalışmıyor. Bir yasayı geçirmeye çalışıyorsunuz. Bu normal olabilir mi? Olamaz. Bu korkunun, yaptığınızın halk tarafından kabul edilmediğini bilmenin bir eseri. Öncelikle bu kapkaç kanun yapma anlayışını şiddetle protesto ediyorum. Burada önce çoklu baro dediniz, sonra ipliği pazara çıkınca buradan geri bastınız ama arkadaşlar biz bu yasaya hayır oyu vereceğiz. Çünkü bu bir paralel baro yasasıdır. Biz bu yasaya hayır oyu vereceğiz. Çünkü 10 avukat bir delegeyle temsil edilirken 5000 avukat bir delegeyle temsil edilsin diyorsunuz. Temsilde adalet diye pazarlıyorsunuz. Saraya tam teslimiyet istiyorsunuz. Gerisi hikaye diyoruz. Niye böyle diyoruz değerli arkadaşlar? 18 yıldır yasa yapıyorsunuz. Hangisi bu halkın memleketin lehine oldu? Bakın 2002-2007 arası 1000 yasadan 5 tanesi torbaymış. 2015'ten sonra her iki yasadan bir tanesi torba. Halkın geleceğini çalarken tek tek değinmeye bile gerek duymuyorsunuz. Saraydan sipariş geliyor, paketleyip meclisten geçiriyorsunuz. Çünkü çoğunluksunuz, ne emredilirse onu yapıyorsunuz. Çoğu zaman içeriğini bile bilmeden eller kalksın deniyor, kalkıyor, insin deniyor, iniyor. Burada halkın bir menfaati var mı? Muhalefet acaba haklı olabilir mi? Elinizi bir gün olsun cebinizden çıkartıp vicdanınıza koyup bu soruyu sormanızı istiyoruz. Övmelere doyamadığınız o duble yolların parasını ödemek için hepimiz hala çalışıyoruz. Deprem vergileri gitti. Devletin kefen parasını harcadınız. Biz bize yeteriz dediniz. Ufacık çocukların kumbaralarından, yaşlıların kefen paralarından para topladınız. Paralar nerede belli değil. Şimdi bunlar halkın gerçek sorunları. Bunları çözmek varken gece yarısı baroları teslim almak için kanun çıkartıyorsunuz. Biz diyoruz ki yaptıklarınız yapacaklarınızın teminatıdır.
Hak ihlalleri size yetmedi, sipariş üzerine iddianame yazan savcılar yetmedi, savunmaya söz vermeden, tanığı dinlemeden, gönlünüzden geçen cezayı yazan ak hakimler yetmedi. Şimdi hukuksuzluğa direnenlerden intikam almak istiyorsunuz. Mahkeme salonlarında ayıplarınız yüzüne vurulmasın diye, hukuksuzluk tutanaklara geçip geleceğe not bırakılmasın diye buna engel olmaya çalışıyorsunuz. Evet, bugün burada çoğunluksunuz. Yine vereceğiniz oylarla bu paralel baro yasası da geçebilir. Biz burada azız ama tüm barolar, on binlerce avukat, milyonlarca yurttaş bu yasaya karşı. Keşke bugün şu avukatların yanına gelip onlar yürürken alkışlayan halka bir baksaydınız. Adliyelerde eylemleri dinlemediniz. Baroların yürüyüşüne dikkat çekmediniz. Hepimizin uyarısına rağmen bir kez bile acaba hata yapıyor muyuz diye sormadan bu yasayı geçirmek istiyorsunuz. Ama bunun halkın lehine olması, adaleti tesis etmesi mümkün değil. Siz bu meclisi işlevsizleştirmek istiyorsunuz ama biz inatla buradayız. Neden? Bir, halkımız direniyor, biz de direneceğiz. İki, uyarmıştık diyeceğiz. Yüzünüze kandırıldığınızı, pişman olacağınızı söylemek için ve tarih bu günleri yazdığında vazifemizi yaptık, itirazımızı ettik, direndik ama dinlemediler demek için buradayız. Bizim vicdanımız rahat, başımız dik, alnımız açık. Sizin artık kandırılacak diyecek yeriniz kalmadı. Bu yasaya barolar örgütlenerek direnecekler. Şunu bilmeniz gerekir ki evdeki hesap artık çarşıya uymuyor. En fazla 1-2 sene sonra biz biraz daha fazla mesai yapacağız arkadaşlar bu yasaları ortadan kaldırmak için. Ama bu yasalar mutlaka ortadan kaldırılacak. Siz de biliyorsunuz, gidiyorsunuz. Bakın uyarıyorum. Bu meclisteki son fütursuz döneminiz, bu baskı ve zorbalık.
Bir dakika, buyurun toparlayın.
Size tavsiyem bu kalan yarım dönemi hesap vermeye hazırlanarak ve kendinizi aklamak için dikkatli oy kullanarak geçirmenizdir. Şimdiden ilan ediyorum. İlk yapacağımız işlerden birisi bu yasayı iptal etmek olacak. Az kaldı. Gerçek adaletle yüz yüze geleceğimiz günler yakın. Hiçbir şey bitmedi. Yine görüşeceğiz. Meclise sokmadığınız o avukatlara savunmaya işiniz düştüğünüzde görüşeceğiz. Başkaları ne der bilmiyorum ama ben orada şahitlik yapacağım. Yemiş de yemiş, yemiş de yemiş, yemiş de yemiş diyeceğim. Değerli arkadaşlar, sürem az, hızlı konuşmak zorundayım. Son sözüm şu. Siz sanıyorsunuz ki biraz sonra el kaldıracaksınız ve her şey bitecek. Ben de diyorum ki bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Ha, varsa cesaretiniz bir öneri yapıyorum. Gelin önden bir kural koyalım bu sefer. Ben ne çıkarsa kabul edeceğim. İçinizde el kaldırırken eli Fethullah'ın eline değmeyenler, Fethullah'tan el kaldırmayanlar sadece el kaldırsın. Her şeyi kabul ediyorum.
Ya bu cümle sizce de çok hazin değil mi? Daha önce defalarca bir patlama olmuş fabrikada. İşçiler ölüyor. Malzemenin yok edilmesi lazım. Bunu yapmak için patlayıcı uzmanı olmayan askerler görevlendiriliyor. Soğutma yapılmadığı, ne fabrikada ne de sonrasında bir iş güvenliği uzmanı olmadığı, kimseye danışılmadığı için bir patlama daha oluyor ve 3 kişi daha ölüyor. Olan yoksul ailelere oluyor ama neyse ki patronun morali yerinde, çünkü üzülmesin diye bir yemek verilmiş. Tabi açıklamasında da havai fişekleri devletim ve milletim için yaptım diyen birinin aç bırakılması söz konusu olamaz. Şimdi bu olayın bugün konuştuklarımızla çok ilgisi var, örneklerini vereceğim. Açıkçası getirdiğiniz ve geçirdiğiniz yasaların geçerli argümanlarla savunulduğunu hiç görmedim ben. Ama bu kadar savunulamayan bir yasa daha önce hiç görmemiştim. O yüzden çıkan herkes birbirine benzer ezberden argümanlar kullanıyor. Adaletin tesisi, temsiliyette eşitlik, güçlü hukuk sistemi ve benzeri. Bunları deyince aklıma 2010 referandumu süreci geliyor. Şimdi terörist dediğiniz şaklabanlarla beraber geçirdiğiniz o anayasa referandumu var ya, o zaman da hukuk sistemini böyle düzeltiyordunuz. Bu çoklu baro, daha doğrusu paralel baro demek lazım. Tam olarak onların istediği şeydi. Aranız bozulmasa o zaman dayatacaktınız bunları ve cemaatçi bir sürü avukatın örgütlenmesine sebep olacaktınız. Sonra darbe sonrası bunları tutuklamak için canhıraş mücadele edecektiniz. Ne olmuştu o zaman? Bu düzenleme olmadı ama hakimleri, savcıları kendi ellerinizle teslim ettiniz. Ülkeyi felakete sürükleme sürecini hızlandırdınız. 18 yılda bir türlü istediğiniz kıvama gelmeyen hukuk sistemini şimdi avukatlara son bir darbe vurarak yerle bir etmek istiyorsunuz. Aslında tek derdinizin baroların bölünmesi ya da kaç baro kurulacağı olduğunu sanmıyorum ben. Derdiniz barolar ve hatta hiçbir meslek örgütü üzerinde hakimiyet kuramamış olmanız. Barolara, TTB'ye, TMMOB'a gareziniz bundan. Sizin derdiniz savunmanın kutsallığı ve bağımsızlığı uğruna hiçbir kavgadan ve mücadeleden kaçmayan avukatların ta kendileri. Örneğin kim bu avukatlar? Soma katliamında gece gündüz demeden katledilen işçilerin ve ailelerin savunanlardır. Defalarca zulmünüze uğrayıp bir tek geri adım atmayan Selçuk Kozağaçlı'dır mesela o avukatlar. Sizse madenci yakınını tekmeleyen Yusuf Yerkel ve kendine darp raporu alan tabii, madeni açarken örnek bir işletme diyen, katliamdan sonra ise 2 gün gömlek değiştirmedi diye alkış bekleyen bakansınız. 2010'da yarattığınız sistem sonucu hakimler ve savcılar sizin dediğinizin dışına çıkmadığı için sadece kendileri için değil, herkes için adil yargılanma talebiyle ölüm orucuna yatmak zorunda kalan Aytaç Ünsal ve Ebru Timtik'tir o avukatlar. Sizse onlara terörist deyip bir konser verdirmemek için Helin'in ve İbrahim'in ölümünü seyrettiğiniz ve seyrettirdiğiniz gibi şimdi onların ölümünü bekliyorsunuz. Her direnişte, her hak talebinde gördüğümüz Taylan Kulaçoğlu'nu savunanlardır mesela o avukatlar. Siz ise 2013'ten beri Bulduğunuz her fırsatta tek bir sebep dahi göstermeden Taylan'ı tutsak edenlersiniz. Çorlu tren katliamında çoluk çocuk onlarca insanın katillerinin yargılanması için ailelere yardıma koşanlardır o avukatlar. Sizlerse aileleri basın açıklamasında dövülmesini isteyen, bir de üstüne dava açtıran, bir tek üst düzey fail yargılanmasın diye uğraşırken Ankara tren katliamında sorumlu bulunan kişiyi Devlet Demiryolları'nda hala müdür olarak tutansınız. Onlar Sakarya'da fabrikada, Ankara'da gar önünde, Aladağ'da yurtta katledilenlerin, Pozantı'da cezaevinde işkence görenlerin, Ensar'da tecavüze uğrayanların sesidir. Sizse Sakarya'da patrona geçmiş olsun diyen, moral yemeği veren, gar katliamda istihbaratı görmezden gelen, Pozantı'daki çocuklara terörist diyen, Aladağ'da Süleymancıları, Karaman'da Ensarcıları aklayansınız. Bu avukatlar Tahir Elçi'nin, Kemal Kurkut'un, Rabia Naz'ın, Sidar Uygurlar'ın, Serdar Çekiç'in, Gezi'de katledilenlerin, Ceren'in, Şule'nin katillerinden hesap soran ve soracak olanlardır. Gülistan Doku'yu da size rağmen bulacak olanlardır. Cumartesi annelerinin, öldürülen ve artık öldürülmek istemeyen kadınların, istismara uğrayan çocukların, hakkı gasp edilen işçilerin, üzerine beton döktüğünüz Hasankeyf'in, santral yaptığınız derelerin, ortasına otopark çıktığınız yaylaların, otel yapmak için yakılan ormanların savunucularıdır bu avukatlar. Sizse günlerdir ve hatta bugün Kuğulu Park'ta baro başkanlarını kolluk güçlerine saldırtanlarsınız. Siz istiyorsunuz ki herkes Metin Feyzioğlu gibi olsun. Gel deyince gelsin, git deyince otursun, kalk deyince kalsın ve siz isteyince çılgınca alkışlasın. İstiyorsunuz ki yeni yeni barolarınızda yeni yeni metinleriniz olsun mesela. Sizin derdiniz boyun eğmeyen, üstünü örtmeye çalıştığınız her toplumsal davada, her katliamda, her faciada kendini mağdurlara siper eden onurlu avukatlardır. Doğru, çoğunluksunuz. Bu yasada geçecek. Hukuk sisteminin üstüne de şu an bir kez daha bir toprak atmış olacaksınız. Ama avukatlar kalıcı, siz gidicisiniz. Ve gittiğinizde bugünlerin hesabını vermekten kurtulamayacaksınız. İşte o zaman da bu yasaları çıkardığınız için çok ama çok pişman olacaksınız, göreceksiniz.